Niye görmesin? Allah diyor, ben açığım diyor. Ben açığım ama kör gözler göremez. Men kâne fî hâzi ama ve fî ahireti ama ve edallü sebillah. Bu alemde ama olan o alemde de amadır. Aleykümselam. Demek ki burada Allah Zülcelal Hazretleri bizlere şunu bildiriyor. Beni çok zikredin. Beni o kadar çok zikredin ki sizin diyor kalpleriniz zikrullah ile dolmadan beni göremezsiniz, bulamazsınız. Zikrullah ile kalbiniz diyor ama parmaklar değil. Bu parmaklarla değil. Parmaklar sadece kendine özgü bir zikri yapıyor işte. Allah, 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 Allah. Efendim söyleyeyim. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Ne oldu? Dil söyledi bunu. Dil, Allah diyor ki siz beni diyor bu dille diyor evet söyleyin ama ben sizi gönül diliyle zikredeceğim. Yani Allah öyle buyuruyor. Sizi gönül dilimle ben zikrederim. Siz yeter ki bu dille zikredin beni ama bu dilin yalanı da var, bu dilin doğrusu da var. En doğrusu kalptir. Cenab-ı Hazretleri de böyle buyuruyor.